Herkese merhabalar. Bugünkü ana haberimizde Poppy Playtime'in ikinci bölümü. Herkese iyi keyifler.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime bölüm iki oynuyoruz. Poppy Playtime Chapter bir bölüm iki oynadığımıza göre Chapter üç size söyleyeyim. <laughs> Neyse, hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü önceki video yüz görüntülenme aldı. Çok teşekkür ediyorum. yedi şey aldı. Hemen başladığımız yerden devam edelim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ben burayı nedense çözemedim. Editör de bu arada arkadaşlar burada. Zaten daha önceden editörün sesini duymuştunuz. Hepiniz için de teşekkür ederiz. yüz görüntülenme olduğu için. Arkadaşlar şöyle hemen şuradan geçmeye çalış... Aa! Şuradan geçmeye çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben buranın mantığını anlamadım. Benim beynim yok. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Oğlum, ne yapacağız lan bunları? Ne otistik ol olduğum için bilmiyor mu acaba? Aa, daha yeni öğreniyorum. Lan. Ben daha yeni öğreniyorum. Buradan böyle geçebildiğimizi. Yeşili bulmamız lazım da. Arkadaşlar yeşil nerede lan? Arkadaşlar şöyle hemen geçelim şuradan. Buradan yeşil yok. Otistik olduğum için mi bulamıyorum acaba?
No diyenler çok dünyanın en akıllı insanıdır. Evet. Burada Huggy'li kovmaca sahnemiz olduğuna yemin edebilirim. Buradan şöyle bakayım. Yok, ben ciddi otistiğim galiba. Arkadaşlar ben size öyle şaka maka diyordum da ben galiba ciddi otistiyim. Yok. Hı. Lan. Delireceğim. Evet, neyse bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
İçine kapanır o. Dinlemiyorsan siktir git. Trap İzmir.